Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Broken Bones ikinci videoyu oynuyoruz. <coughs> Arada sırada öksürüyorum. Hastayım. Hastalığım, hasta oldum. Bugün tatil zaten. Kemikleri kıracağız mı? Bakalım. Kemik kemik. Kemik kırayım. <laughs> Shift shift. Dur, shift'e basayım. Shift. Arkadaşlar, ses yok mu acaba bilmiyorum da. Ses gelmiyor. Bundan yıllar yıllar. Al bak, yemin ederim yine mi UFO'ya çarpacağım? Dün önceki bölümde de çarptım. Ses gelmiyor. Aa. Ay. Öldüm, öldüm, öldürdüm. Hadi bakalım. Shift, shift. Aa, shift. Dur, shift, shift. Dur, shift'e basamadım ki. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Allah. Diğer şuraya gitme, gitme oraya. Şuradan düş. Bak. O umfu getireceğim bak. Bir keresinde video çekmeden ben o pembeyi yapmıştım. Keşke gösterseydim onu. Öyle video yapsaydım. Ay. Aa. Ya bak, elimi kaldırıyorum. Nereye ve poz veriyorum acaba? <laughs> Shift, shift'e basın. Aa, shift'le ölüm geliyor. Bir de smakta. Ölümüm geldi. Ölümüm geldiği gün bugün oldu. Bir de ben babamın evindeyim. <coughs> Babamın evindeyim. O yüzden öleceğim mi? Ne yapacağım? Beyin kanaması geçirdiğim gün bugün oldu. O bir de oradan şu eve mi? Aa, ay, 101 kemiğim kırıldı. 102 hatta. Ah.
10 atlayıştan sonra videoyu bitiriyorum. Biraz kısa olacak. <clears throat> Niye? Çünkü ben biraz hastayım ve biraz dinlenmem gerekecek. Nasılsınız? Bir de Doruk Baykara'nın kanalına da abone olun. Onu da bilirsiniz herhalde, bir arkadaşım. Aa, dönüyor mu? Aa! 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 Hayır, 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 dışarı çıkmayayım. Çıkmak istemiyorum. Oh. Oh, geçirdim. Oh. Oo, paraya bakın. Rekor parası kırdım bildiğin. Rekor. Oo, dur, shift'e basmayı unuttum. Vay. Nasılsınız? Ben bugün övmeye gelen çocuk Toprik. Aslında benim adım Yaprak TPRK, Roblox'taki adım. Bunu biliyorsunuzdur. Ben gerçek Hero Papi ve gerçek Regen Pro Panda'ya istek attım. Kabul ederlerse yemin ederim Hero Papi ile aynı videoda olurum. Yemin ederim. Oo, oo, oo. Az kemik kırıldı ama lava düştüm. Lava. <coughs> Arkadaşlar, ben öskürüyorum. Bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bay bay.